Selamünaleyküm. Kat atmayı göstereceğiz bugün. Bismillahirrahmanirrahim. Izgara var mı? Izgara. Evet. Bunda oldukça yoğun erkek arı var. Çıkmış birçok erkek arı var. Çerçevenin yarıdan aşağısı erkek arı. Bunu şimdi üst kata almayacağız. Çünkü ana arı ızgarası kullanacağım. Dolayısıyla erkekler üst katta hapis kalacak. Onun için onu alt katta bırakacağım. Evet, bu uygun çerçevelerden birisi. Yavrulu. Az miktarda erkek arı var. Ama önemli değil. Yine biraz daha bakayım. Evet. Bu güzel. Larva, kapalı yavru. Bunu üste alacağım. Ve bunu üste alacağım. Burada önemli olan noktalardan birisi, ana ızgarası kullanacağımız için ana arının üst katta olmamasına dikkat etmek. En önemli unsur o. Eğer ana arı üst katta olursa üst kat kuluçkalık olur. Alt katı da polenle doldurulur. Sonuçta kötü bir iş ortaya çıkar. Şimdilik bana bu yeterli. Bu arada arı bayağı bir sakin arı. Maşallah.
Güzel bir arı. Şuna bir bakacağım. Ana arı kontrol maksatlı. Evet. Bizim bunları yavru olarak yukarı almamızın sebebi alt katta kuluçkalığa daha fazla yer açmak, yavrulu olduğu için de arıyı üst kata çıkmaya teşvik etmek. En önemli sebeplerden ikisi bu. Evet. Şimdi buraya çerçeve koyacağız. üç üç tane çerçeve alalım. Çerçevelerimiz geçen seneden hafif kabarmış. Yani mesela şuna yavru hemen atabilir. Bunu şöyle indirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, bir tane de şuraya koyacağız. Çok erkek arısı olan bir çerçevemiz vardı. Çerçeveyi aşağıya almak istiyorum ben. Çünkü ana arı ana arı ızgarasından erkekler geçemeyeceği için. Evet. Ana arı burada yok. Bu da çok güzel bir çerçeve. Yarımdan biraz daha fazla kabarmış. Zaten koloni, güçlü bir koloni. Bunu kısa zamanda kabartıp yavruyla dolduracak inşallah. Yani en azından ümitler o yönde.
Evet, ana ızgarasını koyalım. Şimdi buradaki ben aşağıdaki e, çerçevelerde ana arıyı göremedim. Şimdi bunları ben bir daha kontrol edeceğim. İyice. Anamız boyalı ana zaten hemen gözükür ama ben tabii aşağıdaki çerçevelere çok net bakmadım açıkçası. Dediğim gibi ana burada kalırsa, yani üst katta kalırsa üst katı biz kuluçkalık haline getirmiş olacağız. Aynı zamanda alt kattaki boş çıkan yavruların yerine polen dolduracak. Siz arıyı bala getirdiğiniz zaman da bal sağımına gidince de bir şey bulamazsınız polenden başka. Tabii bunu bir hafta sonra yine üstteki e, çıtaları kontrol edeceğiz. Çünkü her ihtimale karşı gene gözden kaçmış olabilir. Ama biz her zaman tedbirli davranmak zorundayız. Burada bir püf noktası daha var. Bunu da size göstereyim. Şimdi üç çerçeve yukarı aldım. Üzerine çuval koyuyorum. bir, iki, üç, dört çerçeve. Çuvalı açık tutuyorum. Diğer altı çerçeve çuvalla kapatıyorum. Sonra katı üstüne koyuyorum. Evet. Bir tane boş çerçeve alıyoruz. Buraya koyalım bunu. Hem bunu arı ihtimal dahilinde kabartabilir. Hem de duvar olmuş oluyor. Büyük boy yemlikle de aynı zamanda bölme işi yapıyorum. En son olarak Yani kovanın bu tarafı dört çerçeve, yemlikle beş çerçeve, kalan beş çerçevelik bölüm kapalı olmuş oluyor. Arının pek gitmeyeceği bir yer, böylece arıyı da biraz sıkıştırmış, doğal olarak biraz sıkıştırmış oluyoruz. Teşekkür ediyoruz.